Ağladım lan.
Anladın mı lan Ceboş?
Ağladım lan.
Oğlum ya. Buraya niye geldik şimdi ben onu anlamadım.
Sen sen sen, sen bize sor sen bize sormadan niye stop ettiriyorsun arabayı?
Azıcık yanmasaydık abi ne olacak ki ya? Kapalı alan zaten. Değil mi?
Evet. Saçlar.
Kanka bunlar inmiş, biz hala oturuyoruz Cemre.
Ya. İnip ne yapacağız?
Manzara var herhalde.
Ha.
Gel bakayım.
En güzel manzara burada. Açamıyorum lan. Gözlüğünü çıkar, gül yüzünü görelim. Kafasına da kask takmış benim güzel prensesim.
Evet, ölmeyeyim diye.
Allah korusun salak, öyle konuşma. Aa, kaskım beni öldürüyordu.
Şimdi Cem Hoca kıyafetlerini giydiriyoruz.
Evet.
Gidelim.
Arkadaşlar hiç hazır değilim buna gerçekten. Merve'yi gördüm buna binerken. Şöyle ta yukarıya çıkıyor. Sonra oradan aşağı pat diye bırakıyorlar.
Üçümüz mü?
Üç kişi de öleceğiz burada.
Üç kişi taşır mı?
Taşır taşır.
Aa.
Oğlum çok korkuyorum. GoPro ile binsem GoPro'yu bırakır mıyım sizce?
Nasıl bırakacaksın? Beko'ya ver.
Bırakırım değil mi korkudan abi? Bir daha sık. Ne olur çok korkuyorum.
Cemre bak ölmekten korkuyor.
Allah çarpsın çok korkuyorum ya.
<laughs> Ben sen korkmuyorum ama.
Bir, bir daha sıksana, bir şey yap ne olur.
Sakin.
Sık iyicene sık, ölmek istemiyorum.
Neylerimizi hepini söylüyor.
Sizi çok seviyorum lan.
Kanka benim ipimi tutma da abi.
Zaten biliyorum neler olacağını ama arkadaşlar bilmiyor. Sadece izleyin onun suratlarını.
Ben inmek istiyorum.
Ne olacak?
Bir şey söyleyeceğim, bu böyle oldu.
Abi.
Ben hazır değilim.
İmkanı yok, ben gözlerimi kapatırım ben. Üstüm açıldı. Üstüm açıldı mı?
Çok güzel.
Oğlum dur.
Yeah. Aşırı yüksek.
Çok yüksek.
Çok yüksek. Neyse ki alışayım bu kadar yüksekte olmaya.
Tarık! Açtın mı bunu? Geri geri düşer, geri geri. Geri geri düşer, geri geri.
Çok yüksek lan.
Oradan gelirken, oradan gelirken, oradan gelirken düşeceğim.
Yeah.
Bak geri geri hani giderken geri geri kafa kafaya düşeceğiz.
Çok eğleniyorum lan.
Oh yeah man.
Çok iyiydi lan.
Bayıldım. Bayıldım.
Kaza yapmışızdır, şarkı hala devam ediyordur. <laughs> Ben ineyim artık ne olur. İnmek istiyorum artık, yeter.
Tarık gelsene.
Kalkamıyorum.
Takamadım, yavaş dedi.
Korkacak hiçbir şey yokmuş bu arada. Arkadaşlar şimdi odaya geldik. Çok yorucu bir maceraydı. Gerçekten çok yorucu bir maceraydı. Her yerim çamur olmuştu. Her yerim batmıştı. Beko'nun telefonu kırıldı. Benim telefonuma su kaçtı. Benim montuma su kaçtı. Botuma su kaçtı. Canıma su kaçtı. Yeter! Terliyorum. <laughs> Duruyor duruyor böyle yapıyor. Terliyorum.
Şu anda odamızdayız. Mervoş da hazırlandı. Ben de hazırlandım. Kız odası ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. En sevdiğim yer tabii ki de ayna. Bayılırım. O zaman şimdi akşam yemeğini yemeye gidiyoruz. Hadi gidelim. Şimdi yemek yemeye geldik. Bakın. Merhabalar, merhabalar.
Yemeğinizi yiyin, yemeğinizi.
Afiyet olsun arkadaşlar. Şş, oğlum. Lan uyandım lan. Hadi makyajla uyumuşum. Çok kötüyüm. Şimdi kalkıp hazırlanacağım. Odamızı size tanıtmadığımı fark ettim. O yüzden odayı size tanıtacağım. Bakın şimdi. Oda. Bu kadar. Televizyon, ayna, ben, ışık. Bu kadarız arkadaşlar. Yani odayı tek tek tanıtamam o yüzden kusura bakmayın. Şurada bir de tablo var. Ekstra koymuşlar. Allah razı olsun. Başka da bir şey yok. Şimdi ne yapacağız derseniz kayak yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ım inşallah kolum bacağımı kırmam. Hazırım. Oha. O poz mu versem ama? Parfüm sıkıyor aşkım. Az önce sıkmamışım gibi. Sık sık az sık öleyim kokudan.
<laughs> Gerçekten öleceğiz, çok az kaldı.
Ölelim kokudan sık burada. Hatırlayanlar bire bassın. Hırla.
Bunu gerçekten oldlar hatırlar sadece. Herkes bilmez.
Hmm. Şimdi e, şöyle karalanına gideceğiz. Karalanına gittiğimde size zaten göstereceğim. Halimize bir bak.
Bunu gördüğüm zaman moralim yerine geliyor ya. Gerçekten güzel.
En havalısı sensin biliyorsun değil mi? Çünkü senin bundanın var.
Sadece bundan var.
Bundanın var, bizim bundanımız yok.
Benim sadece çubuğum var falan. <laughs> Merhaba.
Sen hep böyle karşılaşacağız mı ya?
Evet, hep karşılaşıyoruz seninle.
Öp bakayım kameramı.
Hmm.
İkiniz de aynısını giymişsiniz.
Evet.
Evet, ikisi olduk.
Ne renk giydik? Kameramız aynı değil.
Kameramız da aynı.
Benimki düşük biraz. Bir, bir şey. Ondan görebiliyoruz bunu. Bak önden.
Böyle gözüküyoruz şu an oradan baktığın zaman Mervoş.
Buradan bilmiyorum. Gözüküyordur ama bir şekilde.
Gözüküyor.
Hı, bak bakayım.
Of, dünyanın en güzel kızı.
Yalan.
Ay pardon, buraya bakıyormuşum.
Bir şey söyleyeyim mi? Eksi ikiye ineceğiz.
Söyle.
Hazır mısınız?
Hazırım, ben her zaman hazırım.
Merhaba.
Arkadaşlar bakın Mervoş'ta biz neye bindik? Buna bindik.
Ben şu an hareket edemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Size şöyle göstereceğim ben şimdi.
Ya düşersek?
Çok güzel.
Çok güzel çıkıyorsun şu anda Cemoş.
O kadar tipsizim ki. Oha! İndir.
İndiriyorum.
İndir. Oha, çok güzel her şey.
İndirince daha güzel.
Arkadaşlar size de bu gözlüğün arkasından göstereceğim ama indiğimizde. Çünkü şu an elim yok.
Evet, şu an hiçbir şey yapamıyoruz.
Kımıldayamıyorum. Ben buradan nasıl ineceğimizi düşünüyorum. Kesin yapışacağım yere ya.
Ben de.
Ve yaklaşıyoruz. Final.
Bu da aynı Charli D'Amelio'ya benziyor.
Bak ya elini falan atıyor. Of ya Allah Allah, arkadaşım olan var olmayan var. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ilk saniyeden düştüm, yerdeyim.
Ne yapacağım şimdi? Ben şimdi nasıl kalkacağım? Kalkamıyorum. Kalkar kalkmaz kayıyor bu. Lan Berke! Berke'nin düşüşünü kaydettim. Ayağım da gitti.
Benim de seninle fotoğraf çekilebilir mi?
Şu an çekilebiliriz.
Şey bir de gözlüksüz fotoğraf çekilebilir mi?
Çekilelim.
Böyle
Arkadaşlar şimdi ben kayak yapamadığım için böyle bir alet var burada.
Bir şey bağlı değil.
Hop diye gökyüzüne atıyor. Şimdi buna bineceğim. GoPro'ya binmeli miyim sizce? Elimde kamerayla. İlk defa bineceğim.
Onunla binmeyin. Düşebilir.
Düşer mi? Elimi bırakmaz mıyım sizce? Çok korkuyorum. Çok mu yukarıya atıyor?
Evet. Kaç kilosun?
kırk beş.
Oo, fena gidersin.
Yemin etsene. Abi çok korkuyorum ben, yapmasak mı?
Yok yok bir şey yok. Düz dur.
Kaçırdım bence.
Yok yok.
Abi yapma ne olur ya.
Aman.
Allah belasını versin bu insanlara. Ay. Çok iyi lan. İyiyim. Takla attım yukarıda.
Evet.
<laughs> Değil mi? Ben gerçekten var böyle bir his yaşamadım. Adam bana binmeden önce ne dedi biliyor musun? Yukarıya çıktığında dedi çıkacaksın, sonra tam inerken dedi sadece bağırmanı istiyorum. İçinde ne kadar kötü düşünce, kötü his varsa dedi. Hepsini oraya bağır ki dedi, içinden at dedi. Ben de çıktım sonra dedim ki insanların Allah belasını versin.
<laughs> Duydum zaten. Bütün herkes sana baktı dönüp ne diyor bu diye. Ben çıkacağım.
Ama kötü insanların, kötü insanlar kötü.
Ben de
Bunu aklım almaz he he. Biliyorsunuz ki arkadaşlar böyle gözlükler takıyorum ya. Şimdi size kendi gözümden hayatı göstereceğim. Bakın. Düşürdüm arkadaşlar, pardon. Umarım bu YouTube videosunu izlerken beğenmeyi unutmazsınız. Kanalıma da abone olmayı. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar ben hazırım.
Hazır mısın?
Bok hazırım. Hiçbir şeye hazır falan değilim.
Hazırsın hazırsın yaparsın. <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar ben elli iki plaka bir insanım. Orduluyum ben. Benim burada ne işim var?
Dur lan dur. Dur dur.
Çok havalı oldun.
Bayağı
Dur dur. Dur dur Cemoş. Ayağını A yap A. A.
Gidiyor lan, iyi gidiyor.
Harbiden güzel gidiyor.
Bak bak. Düşmedi lan.
Hadi görüşürüz Ayhan.
Vallahi kayıyordum.
Lan Cemre.
Lan Tarık.
Ayhan. Ayhan halime bir bak. Hadi yarış bakalım aslan.
Of ya, kaldım ben böyle. Oğlum lan. Oğlum ya. Kaymak benim neyime ya? Kaymayı öğreneceğim. Seni nasıl alacağım şimdi ben? Aa, seni alamıyorum. Çünkü ayaklarım kayıyor. Çok kayıyor. Gelemiyorum oraya. Arkadaşlar çok kötüydü. Belki de hala arkada tepişiyor. Doğadaki renklerim hep sana. Siyah çalan penceremdeyim. Gölgeni izleyip her sabah. Vallahi yattım kara. Sizi de kara koyuyorum. Nasıl çıkıyor acaba? Güzel mi? Kar yiyeyim bari, ne yapayım? Zor günlerde. Al sana bombe. Evet arkadaşlar, balıklama atlıyoruz.
Cemre. Gel. <laughs> Çıkamıyor. O nasıl bir atlayıştı? Oha, orada bir tane de Cemre Solmaz var bak.
Kafalama girdim. Çok eğlenceli, atla gel. Az önceki görüntü çok komikti değil mi? Bence muhakkak arkadaşlarınızla bir kay kayak yapmalısınız. Ama kayak yapmayı biliyorsanız kayak yapın. Bilmiyorsanız kayamazsınız. Bizim gibi olursunuz. <laughs> Veda gününden herkese günaydın. Arkadaşlar hazırlandık, gidiyoruz. Veda ediyorum sizlere bugün. Şöyle bavullarım Ermuş'un.
Evet gidiyoruz arkadaşlar ya. Gidiyoruz ya.
Her güzel şey gibi bu da bir gün biter.
Yeter. Ama bitti, üzülmeyin.
Bitmez. Bitmez çünkü daha neler neler gelecek.
Daha neler yapacağız?
Yüzümüz gözümüz biraz şiş, tipsizim de biraz. Merve yine çok güzel.
Hayır. Ya benim de suratıma baksana bir.
Tatlı bir patates gibi. Size şöyle göstereyim. Burası son halı buranın. Ve an itibariyle otelden çıkış yaptık arkadaşlar. Yani Merve, bu da ben. Yani ben sadece şunla geldim, şunla. İşte kız bak, Allah'ın lütfu, Allah'ın zulmü.
Hayır öyle değil. Bak şimdi sen getirdiğin her şeyi giydin mi?
Evet.
Ben hiçbir şey giymedim.
Ben salağım sadece, anladın mı? Ben salağım. Hepsini getirmek istedim. Acaba giyerim mi giyer miyim bilmiyordum da. Hiçbirini de giymedim mal gibi. Ben de bir sırt çantada gelseydim eğer akıllı edip böyle taşımazdım.
Neyse arkadaşlar, bu vlogu buraya kadar izlediyseniz ve bizimle beraber sizler de eğlendiyseniz eğer bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdan Merve'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ceboş'un kanalına abone olun, beğenin, zilleri açın, yorum atın, Instagram takip edin, Twitter'dan takip edin, TikTok'tan takip edin, olun. Her şeyi yapın.
Aynılarını Mervoş'u da yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiyle kalın. Bay bay.
Bay bay. Bitti. Bitti mi?
Of ya, keşke hiç bitmeseydi bugün.
Keşke hiç bitmese.
Hiç bitmese.
Bitmesin hikayemiz.